Merhaba, ben Rezan. Rezonun mutfağına hoş geldiniz. Evde tepsiniz varsa bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Mayasız, yumuşacık ve mis gibi kokan ekmekler yapıyoruz. Üstelik üç ana malzeme ile yoğurt ve zeytinyağı isteğe bağlı. Öncelikle unumu eleyerek başlıyorum arkadaşlar. Elenmiş unla yapılan tarifler her zaman daha lezzetli, daha kabarık, daha güzel oluyor. O yüzden unumu elemeden ben hiçbir e, tarifime başlamam. Sizin de bunu dikkat etmenizi e, rica ediyorum. Böylelikle siz de daha güzel e, sonuçlar alacaksınız. Tuzumu ekliyorum. Spatulamla şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Orta kısmında küçük bir havuz yapıyorum. Zeytinyağımı ve e, yoğurdumu ekliyorum. Bunu eklemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ama ben e, daha yumuşak, daha lezzetli olması için bu iki malzemeyi de ekledim. Şimdi suyumu ekliyorum. Bir buçuk su bardağı kadar su kullandım ben. Kontrollü olarak eklemenizde fayda var. E, kullandığınız unun kalitesi, markasına göre ekleyeceğiniz su miktarında değişiklikler olabilir. Ben dediğim gibi bir buçuk su bardağı su kullandım. Kontrollü olarak yapın lütfen. E, hamurumu toparladıktan sonra un serptiğim tezgaha alıyorum. Bir beş altı dakika hiç durmadan yoğurarak hamurumun kıvam almasını sağlıyorum arkadaşlar. Yoğurmuş olduğum bu hamuru bir on dakika kadar dinlendireceğim. Evet, on dakikanın sonunda kaldırıyorum ve dinlenmiş hamurumu bezelere ayırıyorum. Ben on iki adet beze yaptım. Sizin tepsinizin büyüklüğüne göre yapacağınız bezelerin ebatı da değişecektir. O yüzden beze adet sayısı da değişecek arkadaşlar. Toplam on iki adet bezeye ayırdım. Sonra elimle yuvarlayıp un serptiğim tezgaha koydum. Biraz benim hamurum ele yapışan, yapışkan bir hamurdu. O yüzden sizin hamurunuz daha sertse çok fazla un kullanmayacağınız bir tarif olabilir. Hazırladığım bezeleri un serptiğim tepsiye diziyorum.
Üzerlerini örtüp, e, bir kenara alıyorum. Ve bezelerimden ilkiyle de başlayarak açmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi size açtığım bezeleri göstermek istiyorum. Bol un serptim çünkü dediğim gibi benim yaptığım hamur biraz yumuşaktı, ele yapışıyordu. O yüzden de bol un kullanarak açtım arkadaşlar. Evinizde merdane yoksa oklavayla da çok rahat açabilirsiniz. Merdane ba-, benim için çok kolay geliyor ve dakikalar içinde ekmeğimi açabiliyorum. Şimdi hamurun üzerindeki fazla unları ayırıp kenara koyuyorum ve diğer bezelerimi açmaya başlıyorum. Bütün bezelerim bitene kadar ben açtım. Pişirme işlemini açtıktan sonra yaptım arkadaşlar. Siz de isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz ya da bir yandan açıp bir yandan da pişirebilirsiniz. Tercih sizin, nasıl rahat geliyorsa, nasıl kolayınıza geliyorsa öyle yapmakta özgürsünüz arkadaşlar. Pişirme işlemine geçeceğim. İkinci bezemizin de üzerindeki fazla unları alıp öyle, e, başlıyorum pişirmeye. Gördüğünüz üzere sirkeledim, kenara aldım. Şimdi tepsimi ocağımın üzerine alıp ısıttım. Isıttıktan sonra da ilk yufkamı bunun üzerine aldım. Çevire çevire pişiriyorum arkadaşlar. Ocağı zaman zaman altını kıstım. Zaman zaman yükselterek pişme süresini kontrollü bir şekilde ayarlamaya çalıştım. Siz de, e, bunu dikkat ederek pişirebilirsiniz. Ekmeklerimiz ince, dolayısıyla çok fazla, e, başka işle uğraşmadan bunu yapmanız gerekiyor. Yoksa ekmekler yanabiliyor arkadaşlar. Bu kısmı uzun uzun gösterdim. Meraklısı izleyebilir. İzlemek istemeyenler de sonra da gidip sunum kısmını izleyebilir arkadaşlar. Çevire çevire pişiriyorum izlediğiniz gibi. Ekmeklerimizi hafta sonu kahvaltıları için, akşam yemekleri için, e, kullanabilirsiniz. İçine peynir, ekmek koyup dürüm yapıp tüketebilirsiniz. Çiğ köftenin yanına çok yakışıyor. Bunlar hazırlamış olduğumuz bu yufkaları eğer Kayseri yağlaması yapacaksanız o zaman da kullanabilirsiniz. Kolaylıkla siz dilediğiniz şekilde nasıl tüketmek istiyorsanız öyle tüketebilirsiniz. Pratik, kolay, evde yapımı, e, çok rahat bir tarif bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çevire çevire pişirmeye devam ediyorum.
Pişen ekmeklerimi de, e, daha önceden hazırlamış olduğum bezin arasına koyuyorum ve kenarda bekletiyorum. Bir tane daha pişiriyorum. Bunu birazcık daha hızlı bir şekilde izleyeceksiniz. Sizi bu görüntüyle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Yaptığım ekmeklerin kokusu evi sardı. İnanılmaz iştah açıcı bir kokusu var. Evdekiler hemen vakit kaybetmeden sıcak sıcak üzerine tereyağı, bal sürüp tükettiler arkadaşlar. Siz de dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Ekmeklerimiz hazır. Ee, bir kaba koymuştum, üzerini örtmüştüm. Bazı yerleri açık kaldığı için hafif kurumalar olmuş ama e, kapalı, e, açıkta kalmayan kısımların hepsi de çok daha yumuşaktı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ekmeklerimiz harika pişti. Denemekten çekinmeyin. Çok kolay, pratik bir tarif. Harika oluyor arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da lütfen zili aktif hale getirmeyi unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.